Efendim, şu anda Uygur TV'nin konuklarıyla, bugünkü konuklarıyla beraberiz. Şu anda biz Duisburg Doğu Türkistan İnformasyon Merkezi'nde bulunuyoruz. Kendileri buraya bizi ziyaret etmeye geldiler. Ayaklarınıza sağlık diyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sol yanımda Sayın Yusuf Akgül Beyefendi var. Kendisi Türk Edebiyatı öğretmeni, Balıkesir Yörük ve Türkmen Federasyonu Başkan Yardımcısı. Evet, yanında Sayın İbrahim Ergüvenç Beyefendi, kendisi tarih öğretmeni. Aynı zamanda Berlin Eski Alperen Ocağı Başkanı ve yanında yine Rahmi Koca, öğretmen ve eğitmen kendisi. Efendim, tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ tarafımda Doğu Türkistan İnformasyon Merkezi Başkanı Sayın Abdülcelil Karakaş Beyefendi var. Efendim, hoş geldiniz dedikten sonra şöyle kendinizi kısaca bize tanıtın desek Uygur televizyonuna neler söylemek istersiniz?
Ankara Kızılcahamamlıyım. Balıkesir'de yaşıyorum. Türk Dili Edebiyatı öğretmeniyim. 5 yıl Batı Türkistan'da, Türkmenistan'da Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmeni olarak görev yaptım. Bu arada Ahmet Yesevi Üniversitesi Araştırma Merkezi'nde çalıştım. Almanya'ya da rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun 6. şehadet yıl dönümü vesilesiyle arkadaşlarım tarafından davet edildim. Bir Türk dünyası sevdalısı, bir Türk İslam medeniyeti sevdalısı olan Muhsin Yazıcıoğlu'nu buralarda yeni baştan dostlarıyla birlikte hatıralarımızı paylaşmak üzere, buradaki gönüldaşlarımızla gönül köprülerinin kurulması yönünde bir hizmet etmek üzere Almanya'ya geldim. Şu an Duisburg'da misafirim. Dün Remscheid'da, oradaki Nizam-ı Alem Camii'nde insanlarımızla sohbet ettik. Bugün de burada Duisburg'da sohbetimiz olacak. Ben Duisburg'da Doğu Türkistanlılar Merkezi olduğunu duydum. Ve işte Rahmi Bey'in de daveti üzerine gidelim orayı bir ziyaret edelim dedik. Çünkü Türk dünyası bir bütündür. Türkmenistanlı bir yazar var, Oraz Yağmur. Derdi ki, Türk dünyası bütün dünyadan beyiktir der. Türk dünyası bütün dünyadan beyiktir. Ben öyle görüyorum. Hani diyorlar ya, dünya beşten büyüktür. Ve biz de diyoruz ki Türk dünyası bütün dünyadan büyüktür. Çünkü Türk dünyası dünyaya bir medeniyet sunmuştur. Türkler, bizler dünyaya insanlığı sunmuşuz. Batıya, kuzeye, güneye adaleti götürmüşüz, insanlığı götürmüşüz, kardeşliği götürmüşüz. Ama gelinen noktada küresel güçler, emperyalist güçler bize her türlü zulmü yapmaktadırlar. Biz Türkistan deyince Hazar'ın doğusundan Çin Seddi'ne kadar olan bölgeyi algılıyoruz. Doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi. Ama görüyoruz ki Türk dünyasını ikiye bölmüşler. Ruslar ve Çinliler. Öyle mi? Sovyetler ve Çinliler. Birine Doğu demişler, birine Batı demişler. Hayır, Türk dünyası bir bütündür. Doğusu, batısı, güneyi, kuzeyiyle. Evet, özellikle Doğu Türkistan bugün Uygur Türkleri Çin'in zulmü altındadır. Bunu dünyanın her tarafında haykırmak lazım. Onların özgürlük mücadelesine, yani sizlerin özgürlük mücadelesine, insanlık mücadelesine, hak hukuk mücadelesine her zeminde destek vermek gerekmektedir. Bu sadece bir Türklük veya Müslümanlık meselesi değil, bu bir insanlık meselesidir. Yani yapılan zulümler ifade edilmeli. Filistin'de zulüm yapılıyor, tamam. Suriye'de zulüm yapılıyor, işte şurada yapılıyor, burada yapılıyor ama Doğu Türkistan'da da zulüm yapılıyor. Yani bu insanlar, bu dünya kamuoyu Doğu Türkistan'daki zulmü de artık görmeli. Evet, yani biz bu vesileyle hem sizinle bir hemhal olmak, dertleşmek için de buraya geldik. Haklı davanızı savunuyoruz.
Efendim ben bu arada tabii önümüzde birkaç tane kitap var. İşte Dede Korkut Destanı, Muhsin Ata Destanı, Şiir Şiir, Muhsin Başkan, Muhsin Name ve Gurbet Yolu gibi önümüzde kitaplar var. Kitaplarınız hakkında ne söylemek istersiniz?
Evet, kitabı Dede Korkut Ala Lisanı Tayfe-i Oğuzhan. Ulu Türkistan'ın büyük atası Dede Korkut. Kazak içinde Dede Korkut, Türkmen içinde Dede Korkut veya Korkut Ata, Kırgız, Özbek, Doğu Türkistan, Batı Türkistan, Azerbaycan, Türkiye, bütün Türk dünyasının ortak atası Dede Korkut isimli bir şahsiyet. Evet, Ulu Türkistan'ın atası. Bu bir Türklerin Hazreti Peygamber'in yaşadığı dönemde o civarda yaşadığı olaylar daha sonra işte 16. yüzyılda yazıya geçirilmiş Doğu Anadolu sahasında bu bir eser. Dresden'de bir el yazma nüshası var, Vatikan'da bir el yazma nüshası var. Bu bizim halk edebiyatı olarak dilden dile, kuşaktan kuşağa anlatıla gelen büyük bir eserimiz. Hatta rahmetli Muharrem Ergin kayıtlarında diyor ki Türk edebiyatının bütün eserlerini terazinin bir kefesine, Dede Korkut'u bir kefesine koyun, Dede Korkut ağır basar. Evet, bu bizim Türk milletinin, Müslüman Türk'ün ruh yapısını, zihniyetini, dünya görüşünü ele alan bir kitap. Şimdi aslında bu kitap Türk edebiyatında bir hadise. Çünkü Dede Korkut hikayeleri 12 tanedir. 12 tane Dede Korkut hikayesi tamamen hece ölçüsüyle, Türklerin milli vezni olan hece ölçüsüyle 7'li, 8'li veya 11'lik dizelerle, mısralarla kitap haline geçti bir sene önce.
Evet.
Şimdi Türklerde bir destan geleneği vardır. Bakşılarla, ozanlarla, işte aşıklarla beraber. İşte ben o destan geleneğini edebiyat öğretmeni de olmam hasebiyle ve bu işi de bilen birisi olarak o geleneği yaşatmaya çalışıyorum. İşte Dede Korkut kitabı özelliğinde işte Muhsin Ata Destanı. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu bizim kader arkadaşımız. Bizim gençlik idolümüz. Bu memlekete hizmet etmiş, gençliğe kutlu davaları, kutlu hedefleri göstermiş. Bize gerçek manada Türk dünyasını sevmeyi anlatmış bir lider. 6. Şehadet yıl dönümündeyiz. Ben onun menkıbevi hayatını şiirleştirdim. Bu birinci bölüm. Şimdi ikinci bölümünü yazıyorum. Üçüncü bölümünü yazacağım. Yani Türk destan geleneği 21. yüzyılda da yaşatma gayreti içerisinde bir şairim.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Çok sağ olun. Tekrar hoş geldiniz. Efendim İbrahim Güvenç Beyefendi, tarih öğretmenimiz. Efendim siz neler söylemek istersiniz şu anda hem Doğu Türkistan hakkında hem Muhsin Başkan'ın işte 6. Şehadet Yıl Dönümü olması hasebiyle neler söylemek istersiniz?
Aslında Yusuf Hocam söylenecek her şeyi söyledi. Ben de Samsunluyum. Arkadaşlarımla aynı dönem aynı okulda okuduk. Hocamızın, Rahmi hocamızın davetine icabet edeceğini duyunca <laughs> ben burada bizim de katkımız olsun düşüncesiyle aslında hocamızı dinlemeye geldim ben. Doğu Türkistan'da çok büyük bir zulüm yapılıyor. Bu zulmü lanetliyoruz. Oradaki kardeşlerimizin mücadelesini destekliyoruz. Haklı mücadelelerini destekliyoruz. İnsana yapılmayacak muamelelere maruz orada kardeşlerimiz. Dolayısıyla buna kayıtsız kalmak mümkün değil.
Rahmetli Muhsin Başkan 2006 yılında Berlin'e geldi. Ben ayrıca Berlin'de ikamet ediyorum. Berlin'e benim davetime icabet ederek Türk Günü Şenliği diye bir organize var. Almanya çapında yapılan bir organize. Bu organizeye siyasi şimdiye kadar katılan kimse olmadı. İlk ve son siyasi lider Muhsin Yazıcıoğlu oldu. Orada hatta gök bayrağının altında çok güzel resimler çekildi. O resimler benim arşivlerimde var. İnşallah size onları gönderirim. Ayrıca Muhsin Yazıcıoğlu'nun gök bayrağı olan aşkını da görmüş olursunuz. Bu vesileyle ben fazla uzatmayayım. Yusuf Hocam zaten söylenecekleri söyledi.
Peki.
Allah davanızda sizleri muzaffer eylesin. Aslında buradaki bu yapıyı da gördükten sonra ben çok umutlandım. İnşallah bir şeyler olacak diye düşünüyorum. Berlin'de de Doğu Türkistan'da çok kardeşlerimizle beraber olduk. Hatta istihdam ettik. Arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin durumlarını onlardan öğrendik. Dolayısıyla oradaki yapılan insanlık zulmünü şiddetle lanetliyoruz.
Efendim teşekkür ediyoruz. Ve Rahmi Koca beyefendi öğretmenimiz. Efendim siz neler söylemek istersiniz?
Ben 35 senedir Avrupa Türklerinin çocuklarına Türkçe öğretmenliği yapıyorum. Her boydan öğrencilerimiz oldu. Biz şu anda 7 bağımsız Türk devleti ama bir tane millete sahibiz. Bir milletimiz var. Türk milleti, adı Türk. Hepsi Oğuz'un çocukları. Bu 7 bağımsızın yanı sıra esir Türk deyince artık aklımıza Doğu Türkistan geliyor. İnşallah Doğu Türkistan'daki Oğuz'un çocukları da bir gün hürriyetine kavuşurlar. Al bayrakla gök bayrak yan yana yükseklerde birlikte dalgalanırlar. Buradaki kardeşlerimizi biz Uygur'du, Özbek'ti, Tatar'dı, bilmem neydi diye hiç ayırmadan hepsini Oğuz'un çocukları olarak görüyor. Bir babanın oğulları gibi birbirini hepsini seviyoruz.
Allah razı olsun hocam.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Ziyaretiniz için tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Sayın UygurTV seyircileri, bugünkü konuklarımızla olan söyleşimiz burada sona erdi. İyi seyirler, bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.
Evet. Abdülcelil Karakaş'a hormatla diyelim değil mi?
Evet.
Siz hormat diyorsunuz.
Hürmet.
Hürmet, hormat, evet.
Evet.